Sevgili dostlar, bugün Dünya Engelliler Günü diye birçok paylaşım gördük. Ben engelli kelimesini aslında pek sevmedim. Ama daha güzel bir kelime şu anda bulamadığımız için belki bunu herkes kullanıyor, biz de kullandık. Belki yani elimde olsa herkese duyursam özel insanlar derim ben onlara. Özel insanlar günü. Aslında engelli olmak benim nazarımda engelli olanlar kimler biliyor musunuz? Fikri sorunlu olanlardır. Nedir bu? Ne demeye çalışıyorum? Kendisini diğerlerinden üstün gören, kendi ailesini diğer ailelerden üstün gören, kendi partisini, kendi inancını, kendi ırkını, kendi konuştuğu dili diğerlerinden üstün görüp başkasını hakir görmektir. Mesela engelli olmak. Halbuki Yunus ne demiş? Yaradılanı seviyorum, yaradandan ötürü demiş. Hünkâr ne demiş? Her milletin iyisi iyidir demiş. Aha da Niyazi. Dolayısıyla bunlara kulak verelim. Kendi özümüze nazar kılalım. Hatayı başkalarında durmadan değil, başka dili konuşanlarda değil, bizim gibi düşünmeyenlerde değil, biraz da kendimizde, özümüze nazar kılalım. Biz ne yapıyoruz, biz ne ediyoruz? Onun üzerine biraz da kafa yoralım. Yani kısacası adam olmaya çalışalım. İnsanı kamil yolunda bir adım yürümeye çalışalım sevgili dostlar. 2 haftadır biraz rahatsızlığım vardı. Sizlerin karşısına çıkamadım. Zaman zaman böyle aralar olursa kusuruma bakmayın. Ancak YouTube kanalımızda sizlere her zaman duyulmamış eserleri duyurmaya çalışacağım. Dostlarınıza da tavsiye edersiniz. Şimdi kardeşlikten, dosttan, sevgiden bahsedince hepimize yeter dünya geldi aklıma. Kıvırcık Ali de okumuştu bunu, biliyorsunuz. Ruhuna selamlar olsun. Haydi birlikte söyleyelim. Oturduğunuz yerden bana eşlik ederseniz sevinirim. Bir nesneden yaratıldık, ayrı gayrı olmak niye?
Adem ile vücut buldu, türlü ırka bölmek niye? Hepimize yeter dünya, ortağız güneşe aya. Hani kardeş idik güya, ya öldürmek, ölmek niye? Hepimize yeter dünya, ortağız güneşe aya. Hani kardeş idik güya, ya öldürmek, ölmek niye? Biz insanız, huyumuz var, toprağımız, suyumuz var. Dağlarımız, köyümüz var, sınır sınır bölmek niye? Aç açık olmasın kimse, zincir vuralım nefise. Fark eder mi insan ise, kıtasını sormak niye? Aç açık olmasın kimse, zincir vuralım nefise. Fark eder mi insan ise, kıtasını sormak niye? Fedaim bir yaradan, ikilik kalksın aradan. Konan göçer bu dünyadan, cana düşman olmak niye?
Hepimize yeter dünya, ortağız güneşe aya. Hani kardeş idik güya, ya öldürmek, ölmek niye? Hepimize yeter dünya, ortağız güneşe aya. Hani kardeş idik güya, ya öldürmek, ölmek niye? Haydi hep beraber. Hepimize yeter dünya, ortağız güneşe aya. Hani kardeş idik güya, ya öldürmek, ölmek niye?